Selamlar millet. Selam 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 selam. Evet. Geldik, buradayız. Sabah sabah buradayız. Evet. Şimdi şöyle bir ses kontrolü yapalım. Tamam, seste sıkıntı yok gibi. Hemen şöyle oyunumuza geçiyorum. Başlayalım ufaktan. Dün biraz lag vardı. Ufak da bir droplanma falan oldu. İnternetimde sıkıntı vardı. Bakın bugün de biraz var gibi ama umarım sıkıntı yaşamayacağız. Kaçıncı bölümdeyiz şu an bilmiyorum bu arada. Yani en son muhtemelen dün akşamki yayından sonra 4-5 bölüm çıkmıştır diye umuyorum. Yani bu 26-7. bölümlerde olabilir diye tahmin ediyorum. Belki 28'dir hatta, bilmiyorum. Ama şu an bu bayağı bir ilerledik ve bitmek üzere zaten artık. 40 olacağız bugün. 40 tane görevler gelecek chapter. Kaçtaydık? İşte 7'yi bitirdik. 8'e geçeceğiz. 9-10 kalıyor zaten. Bugün bitirmeyi umuyorum ama bitmeyebilir. Yani 8-9 kesin bitecek de benim tahminim. Çünkü bugün uzun bir yayın olacak. Erken başladık yayına da. Akşamla beraber artık herhalde bunu kesin bitiririz de bu biter mi bilmiyorum. Ona da bakacağız. Sonuç olarak bugün 50 level olmayı umuyorum özetle, öyle diyeyim. Yani chapter 10'u da bitirip bütün hikayeyi aslında bitirmiş vermiş olmayı istiyorum. Böyle bir takılma var sanki ama karakterde yine bak. Değil mi? Böyle bir gecikme var gibi, garip bir gecikme var gibi ama neyse. Elsi İgzir hoş geldin. Aleyküm selam. Aleyküm selam, hoş geldin. Hoş geldin. Şimdi en son biz ne yapıyorduk ya, ben unuttum bu arada. Dur bakayım. Dün şey yaptık. Bir en son DC yedik görevi yaparken galiba. Ondan sonra ben çıldırıp kapatmıştım. Öyle bir şey oldu. Premium'un şeyini gösteriyor. Bununla alakamız yok. Skill'lerde bir şey olmuş. Ha, Dagger level atlamış. Okey. Ben full agresif gidiyorum bu arada. Atak gidiyorum ama bu işin sonu nereye varacak bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Dungeon'larımız açıldı. Bunu yapamamış olmamız çok enteresan ya. Dün bunu yapamadık biz yine. Bir garip yani, anlamadığım bir şekilde. Yani şu an biz 40 olacağız neredeyse. Şuraya falan çıkabiliyor olmam lazım çok rahat bir şekilde. Oraya kadar gelebiliyor olmam lazım ama gelemiyoruz. Enteresan. Neyse bakacağız bakalım. Şimdi ben ne yapsam ne yapsam. Ha, şeyleri yapıyorduk en son. Level atlamak için dedik ki birazcık mob keselim. Şunları keserken zaten disconnect yedik değil mi biz? Tam level atlayacağız derken DC yedik. Bakalım. Gidelim şu tarafa, göreve devam edelim.
Şimdi bugün uzun bir yayın olacak. Öğlen ara verir miyim bilmiyorum da akşam bir ara vereceğiz. Ondan sonra yine devam edeceğiz. Yani uzun bir yayın olacak bizi bugün. Bayağı uzun bir yayın bekliyor. Bakalım bugün dediğim gibi gelebildiğim kadar, gidebildiğim kadar gideceğiz, level atlayacağız. Sonra endgame'e ulaşmaya çalışacağız. Yani endgame'e böyle deyince de ulaşılmıyor gerçi de. Yani en azından seviyemizi sona çıkarmaya çalışacağım özetle. Bu bitti. O iyi X veriyormuş ya. Allah. Bundan sonra takıldığımız yerde ana görevlerin de yan görevlerin, şu mavi yan görevlerin de dışında kontrat görevleri yapabiliriz. Bunlar daha kolay kolay gibi duruyor. Böyle bir olayımız var. Bu ne lan? Bu işareti ben neye koymuşum? Bunu ben neye koymuşum ya? Allah Allah. Ha, bu da şey toplama görevi galiba. Dur dur, ben bunu yaparız gibi geliyor ama. Toplama görevi için şu malzemeler toplayacağız diye biliyorum ben. Şöyle bir dolaşırsak buluruz gibi. Bakalım. Bir saniye hemen geliyorum. <clears throat> Evet. Açık kaldı ses, dur. Heh. Şimdi malzeme toplama görevimiz var bizim yanılmıyorsam. O da şunlar olması lazım gibi. Hatırlıyorum ben ama. Şu küçük haritada gösteriyor zaten. Şurada mesela bir tane malzeme var galiba. Nerede o? Aynen bak bunlar. Bundan kaç tane istiyor? 3 tane. Dolaşacağız biraz. Biraz bir dolaşacağız. Çok zor bir görev değil. Sadece bunları bulmak lazım. Küçük haritadan bakabilirsiniz buna dediğim gibi. Easy peasy. Bunu hemen yaparız bence de. İşte onu bulmak biraz. Bunları mesela saymıyor mu ki? Burada da var aslında ama.
Bunu saymıyor. Onun istediği Gather Wild'ı istiyor. O birazcık galiba sıkıntılı bulmak. Daha mı zor bulunuyor? Bir tane buldum mesela. Bir koşturayım. Hani nerede? Şurada. Ha. Ona bana saldıracaklar tabii. Biz bunlara çekelim onu da. Tamam, onlar saldırır ona. Bana gelmez diyor umuyorum. Gelme. Heh, tamam. <coughs> Şimdi bir tane daha bulacağız. Ve muhtemelen level atlayacağız artık bu görevle beraber. Diğer ikisini yapmamıza gerek var mı acaba ya? Bilemedim. Diğer ikisini iptal de edebiliriz ya. Neyse biz yaparız belki onları. Çünkü verdiği ödüller yine güzeldi. Kontratların verdiği ödüller kendimiz seçiyoruz. O yüzden aslında istediğimiz ödülleri alacağımız için de yapabiliriz bu görevleri. Bence sorun olmayacaktır yani. Lan niye dümdüz daldı bu? Kafa attı resmen ya. Dönerek vurdu direkt. Bu haritada çok fazla agresif mob koymuşlar ya. Sanki bu kadar agresif mob olmamalıydı. Bak hele bak. Bir de stun atıyorlar. O bir sıkıntılı birazcık. Seste bu arada sıkıntı yok değil mi? Yayında olanlar bir tepki verebilirse. <coughs> Tamam, bitti. Böylece bunu tamamladık. Levelde atladık. Ana görev geldi. Ama ve lakin önce şunu bir yapacağım ben dediğim gibi. Ben o yüzden şuraya doğru hızlı bir geçiş yapalım istiyorum. Seste sıkıntı var mı? Bir tepki verseniz. Yoksa ben kendim bakacağım yine. Tamam, yokmuş. Kendim baktığım zaman bir ekran gidip gelecek mecbur. Ona yapacak bir şeyim yok çünkü. Bu görev neyse? Token stress. Ne abi o? Stress bir şey de. Bak hele ya.
Defeat Bank. Bu burada tamam da bu ne istiyor ya? Token Stress Stones. Bulmasın. Ne ki ya? Bu da mı toplama görevi acaba? Token Stress. Üzerine <laughs> yaklaştığımız zaman zaten sarı olarak gösterir. Bütün görevleri gösteriyor da. Bu toplama görevine benziyor sanki. Garip. Neyse. Bununla uğraşsam mı diye bir düşündüm şu an. Uğraştırıcı gibi biraz. Şimdi. <clears throat> Burada aradığımız bir NPC var sanki ya. Ya bir toplama görevi ya da bir NPC arıyoruz. Gibi geldi bana, bakalım. Şurada var bir şey. Bu mu acaba? Gelin bakalım. Bunlar değildir büyük ihtimal. Çünkü bu olsa parlar üstü, ben stun yiyeceğim. Evet. Bu ne, bu ne? Bu ne bu? Şaka mı lan? <laughs> Aa, olayı gördünüz mü? Yemin ediyorum şaka gibi ya. Bilgisayar kastı kapandı abi. İnanılmaz.
Hayatımda böyle bir şey görmedim lan. Bu nasıl bot oğlum? Gerçi görmüş olabilirim diğer MMO'larda da. <laughs> Neyse. Çok kalabalıktı gerçekten bu arada. İnanılmaz kalabalık bir bot şeyi var ya. Şaşırtıcı. Neyse girelim tekrar da bakalım ne olacak.